Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle birlikte birçoğumuzun içini kemiren, bazen sabahları alarmla birlikte içimizde yankılanan, bazen de öğle arası kahve sırasında acaba bu işi bırakıp Bali'ye mi gitsem diye düşündüren çok ama çok tanıdık bir konuyu konuşacağız. Türkiye'de işinden istifa etmeyi düşünen ama ekonomik koşullar nedeniyle mecburen çalışan insanların hikayeleri, istatistikler ve tabii ki çözüm önerileri. Üstelik bu konuyu Nealaaka kanalının o eğlenceli, mizahi ve enerjik tarzında bol bol güldürüp bol bol düşündürerek anlatacağım. Hazırsanız abone olmayı unutmadan hadi başlayalım. Şimdi kabul edelim. Hangimizin aklına o ofiste, o atölyede, o markette ya da o kafede çalışırken ya ben buraya ait miyim gerçekten ya diye bir soru gelmedi ki. Hele hele pazartesi sabahları o tatlı uykuya veda edip işe gitmek için gözünüzü açtığınızda hayatınız bir film şeridi gibi geçiyor gözünüzün önünden ve içinizden bazen güçlü bir ses yükseliyor. İşten istifa etsem ne olur ki?